Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün kalanşo yapraklarından e, ürettiğim fideleri göstereceğim arkadaşlar. Bir de e, o nasıl kök atmış, nasıl e, olmuş onu anlatacağız. Ve konumuz bir de e, takipçilerinden genelde yorum alıyorum. Kalanşolarımız e, çok kötü oldu. Gülay Hanım yaprakları sarardı, dökülüyor, artık ne yapabiliriz diye. Arkadaşlar, kalanşolar dinlenme dönemine geçiyor. E, kalanşolar dinlenme dönemine geçtiği zaman yaprakları o kadar kötü, o kadar çirkin olur ki e, ve e, şöyle ben örnek olarak da göstereyim size. E, ama kışın geriye dönük videolarımı eğer izlerseniz, kışın çektiğim videolar ilk defa benim e, kanalımda bu videomu izleyen arkadaşlarım için söylüyorum. Sürekli düzenli takipçilerim zaten biliyor onların o güzelliğini. Evet, e, kalanşolarımız dinlenme dönemine geçiyor. Şöyle hemen göstereyim. Benim buradaki kalonşum. Şuradaki beyaz bir <laughs> penye parçasından da anlayacaksınız arkadaşlar. Ee, burada o kadar kötü oldu, o kadar çirkin oldu ki. Ay, gölgeli şeyli oluyor. Komşum yukarıda çamaşır asmış, onun gölgeleri geliyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet, benim gözde e, kraliçem buydu. Genelde videomun başrolü, <laughs> rol oyuncusu diyeyim. E, gördüğünüz gibi çok kötü ve çok çirkin oldu. Ama e, solan çiçeklerinin budamasını yaptım. E, şurada yeni yeni böyle gördüğünüz gibi yeni yeni tomurcuklar çıkartıyor. Şey, yeni yeni yapraklar çıkartıyor, filizler çıkartıyor. Ve hemen şurada göstereyim. Evet, bu da benim e, kırmızı kalonşomdu. E, bu tamamen tomurcuğuna vermedi ama tamamen gördüğünüz gibi yeni yeni çelikler vermeye başladı. Bazı kalanşolarımız yeni tomurcuklar yapar. Bazıları da böyle gövdeyi e, gelişle, genişletir, gövdeyi büyütür ve e, gelişir, güzelleşir. Şöyle gördüğünüz gibi tane tane, bir tane bir tane böyle tanecik tanecik bir nazarlık e, prensesimiz açtı. Bunlar yeni çiçekleri. Ama şöyle daha yoğun açan çiçeklerim de var. Evet, şu da gördüğünüz gibi çok kötü, çok çirkin gözükse de mevsimi geldiğinde o kadar güzel, harika oluyorlar ki. Evet, şurada yeni açan kalonşolarımızdan var. Şurada yeni açan kalonşum. Bunlar ikinci çiçeği arkadaşlar. Evet, şurada hemen göstereyim. Bunlar ilk çiçekleri tamamen yoyduktan sonra, o kötüleştikten sonra budamasını yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle yeni yeni filizler verip yeni yeni e, gelişim gösteriyorlar. Evet, bu da kalonşo manginim. Tıpkı kalonşolar gibi bakımını yapıyor. Ve şurada harika güzel Ee, böyle yeni yeni yapraklar çıkardılar arkadaşlar. Çok güzel oldu. Hatta şuradaki en son açan kalanşolarımdan e, bu turuncu bir kalanşom, geriye dönük videolarımda var. E, geçen yıl Afyon'dan satın almıştım. Çiçek açmaktan gövdeyi tamamen geliştirememişti. Ama çiçeği bittikten sonra da gördüğünüz gibi harika da güzel oldu. Yeni yeni filizler, yeni yeni dallar çıkarmaya başladı. Evet, buradaki en son açan kalonşom. Böyle bu da artık ömrünü tamamlıyor. Biter bitmez çiçekli yapısı biter bitmez hemen budamasını yapacağım. Ee, tekrardan tomurcuk yapar mı bilmiyorum. Havalar çok sıcak oldu artık Osmaniye'de ama serin memleketlerde tekrar tekrar açabilir. Ee, ve benim e, ikinci çiçeğini açan kalanşolarımı da zaten şimdi az sonra göstereceğim. Daha önce videosunda çektim ama e, şurada hemen öncelikle yapraktan ürettiğim kalanşoları göstereyim. Evet, burada gördüğünüz gibi hatta şurada fidesi var. Evet, fidesi var arkadaşlar. Çok da güzel oldular. Ve hemen yapraktan ürettiğim o fideleri tekrar göstereyim size. Evet, burada e, sardunyamın dip kısmına ekmiştim arkadaşlar yaprakları. Gördüğünüz gibi fideler çıkarmaya başladılar. O az önceki gösterdiğim turuncu e, geyik e, boynuzu yapraklı kalanşomdan bunlar. Gördüğünüz gibi yapraktan harika da fidelerimiz olmaya başladı. Şurada da yeni yeni çıkartıyorlar fidelerini. Bunlar fide. Ve ikinci çiçeğini açan kalonşom. Daha önce de videosunu paylaşmıştım. İlk açan kalonşolarımdan arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi yaprak yapısını tamamen yenileyemedi. Çünkü çiçeğine verdi gücünü. Tamamen tomurcuğuna verdi. Ve şurada da yeni yeni fidelerimiz var. Şurada. Bu arada balkonumun pisliğinin kusuruna bakmayın arkadaşlar. Balkonu yıkayacaktım. Hemen başladım e, video çekmeye. Dedim en azından şu videoyu çekeyim, hazırlayayım. Çünkü öğleden sonra misafirim gelecek. Misafirlerim, komşularım gelecek nasip olursa inşallah. Evet, bir kısır partisi yapacağız. Gördüğünüz gibi yanlışlıkla düşen kalonşonun ismi zaten e, düşünce tutan, düşünce biten diye bir e, anlamı var kalonşo isminin. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Minicik saçak atmaya başlamış. Kendiliğinden yere düşmüş arkadaşlar. Yere düşmüş ve orada da hemen tutmaya başlamış. Ama biz de yardımcı olalım. Şöyle en azından dikelim.
Can verecek olan Rabbim. Evet, bir tane de şurada var. Yine bu da minnacık böyle şey çıkarmaya başlamış. Kök yapısı çıkartmaya hazırlanmış. Hemen onu da dikelim. Şöyle parmağımızla toprağa değmesi yeterli. Şöyle parmağımızla. Evet. Toprak nemli zaten. Sulamama gerek yok. Hemen şurada göstereyim. Pervane çiçeğimin kenarında e, diktiğim yaprakları göstereyim. Yine aynı o e, geyik boynuzu olan e, kalonşo yapraklarından. Ve burada semizotu, Antepler pipirim diyorlar. Onu da söyleyeyim. Evet, yeni yeni fidelerimiz şurada da var. Gördünüz mü arkadaşlar? Yaprak o kadar böyle kartlaşmış, böyle odunsu hale gelmiş. Burada minicik minicik böyle fidelerini çıkartıyorlar. Evet, kalanşolarımız bu aralar e, dedim ya çok kötü olabilir ama e, tekrardan yaprak formunu yenileyince o kadar güzel olur ki ya böyle tomurcuğuna verir gücünü ya da şurada hemen göstereyim. Ya da buradaki prensesler gibi yaprağına verir tamamen gücünü. Evet, buradaki prensesler gibi tamamen yaprağına verir gücünü. Ve hatta şurada hemen çingene şalvarı çiçeğimizin arkasında var. Evet. Burada da gördüğünüz gibi harika kırmızı, az önce gösterdiğim tek tek açan kırmızı kalonşomuzdan bu. Evet, hemen şurada bir başka sardunyamın hemen dip kısmında yeni fide veren kalonşom. Hemen hemen hepsinin dibinde yavruları var, kalonşolar var arkadaşlar. Şurada dikenler tacımın hemen dip kısmında yine böyle kalonşo var. Evet, hep böyle kalonşolardan gitmeyelim arkadaşlar. Şöyle birazcık renk katalım videomuza. Gördüğünüz gibi biraz da sardunyalarımızı görüşelim. Evet. Bir ara e, bayağı yoğun açtılar arkadaşlar ama bu aralar birazcık dinlenmeye çekildiler benim prenseslerim, sardunyalarım. Bu daha önce e, diğer sardunyalarım yoğun açmışken bu prensesimiz dinlenmedeydi. Gördüğünüz gibi de bol bol tomurcuk çıkarmaya başladı. Ses gürültüsü yani <laughs> yapacak bir şey yok. Arkadaşlar kusura bakmayın. Evet, şöyle buradaki sardunyam da Antep'ten e, takipçimin hediyesi arkadaşlar. Ziyaretime geldi. Sağ olsun, Allah razı olsun. Böyle de açtı. Evet, dikenler tacımız da burada açtı. Aşırı dikenler tacımız. Şurada yine diğer dikenler tacımız var. Evet.
Harika açtı. Evet, takipçilerimin gönderdiği sardunyalar bunlar. Evet, bu da benim sardunyam ama şöyle çiçeğini bitirdi artık. O çiçek saplarını şuradan almamız gerekiyor. Kuruyanları. Şurada kırmızı. Bunu halamdan köyden getirmiştim. E, rengi çok güzel. Nar çiçeği renginde. Evet, şurada da pembiş pembiş var. Yaprak geldi önüne. Evet, biraz rüzgar var. Ve şurada hatta biberlerimiz bile tuttu arkadaşlar. Evet, şuradaki kalonşoların da hemen o çiçeklerini almam gerekiyor. Ve şurada ipek çiçeği var. Ee, dün çok güzel açmıştı. Harika fuşya renginde. Ve tabii çiçeklerini yakalayamadım. Çok yoğun işim vardı. Evet arkadaşlar. Şepboylarımız. Şurada şepboylarımız çiçeğini bitirdi. Tohumlar oldu. Tekrar yeniden çiçekler açacaklar. Bu e, şepboyunuzun tohum almak istiyorsanız eğer bu tohumlarının kurumasına müsaade edin. Ama e, çiçeğinizin yaşlanmasını istemiyorsanız da bunu budamanız gerekiyor. Şöyle yeni yeni çıkardığı filizlerin arasından da yeni tomurcuklar çıkartacaktır. Evet, şurada gelelim diğer kalanşolarımıza. Evet, gördüğünüz gibi harika da yaprak formunu yeniledi. Arkadaşlar o kadar işim var ki şu anda videodan hemen sonra balkon temizliğine başlayacağım. Şöyle ben dayanamadım. Hemen şu güzellikleri size çekeyim istedim. Evet, şurada pervane çiçeğimiz var. E, rengini merak ediyorum. Farklı tür olabilir. Evet, şurada yine sardunyamız var. Ve hatta şurada zambak, daha önce videosunu paylaşmıştım geriye dönük videolarımda arkadaşlar. Şöyle çiçeğini artık bitiriyor prensesimiz ama şurada yeni açan çiçeğimiz var. Bunlar tohumundan duyuruyor arkadaşlar. İnşallah tohum olursa tohumunda da hemen saksıya dikerim, ekerim tohumunu. Ne kadar güzel rengi var arkadaşlar. Bakar mısınız? Dilim sürçtü hemen. <laughs> Konuşurken dilim tutuldu. Evet, o güzellikten kendimizi zorla geriye aldık ve şöyle videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Evet, dediğim gibi yapraktan üretebilirsiniz. Ben diktim olmadı diyor Gülay Hanım diyor bazı arkadaşlarım. Ee, yani e, kalonşonun zaten isminden de anlaşılacağı gibi, isminin anlamından da anlaşılacağı gibi yere düşen ve tutan anlamına geliyor arkadaşlar. Yani yaprağı yanlışlıkla bile tut, düşse yere e, toprakta saçak atıyor. Toprak nemli olduğu sürece tabii. E, ve ben genelde dediğim gibi kıyamadığım o yapraklar oluyor. Dip kısmına dökülüyor. Her ne kadar olsa çiçeklerim çok yoğun balkonda. E, elimiz değdiği zaman böyle yapraklar düşüyor. Ben de kıyamıyorum. Böyle dikiyorum. Ama değmez mi arkadaşlar şu güzelliğe? Gördüğünüz gibi yeni yeni de fideler çıkartıyor. İster hem kendiniz e, üretebilirsiniz hem de isteyen bir arkadaşınıza verebilirsiniz. Yani bir yaprak değerlendiriyor sonuçta şöyle.
Böyle saksının boş kalan kısımlarına hemen ben dikiyorum, iliştiriyorum böyle. Gördüğünüz gibi etrafında tamamen var, asker gibi sıralanmışlar şuralarda. Evet arkadaşlar, fazla değerli vaktinizi almayayım. Ben de hemen işime başlayayım çünkü balkonumu yıkayacağım, komşularım gelecek. Ee, ve bir kısır e, keyfi yapalım komşularımla dedim. Onları çağırdım bugün. Evet, Rabbim kimsenin gelenini gidenini kesmesin inşallah. Rabbim misafir bereketiyle gelir. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Zil butonunu açarsanız bütün yeni yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Ve Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Orada müzik eşliğinde çok güzel reels videolar paylaşıyorum arkadaşlar. Ee, gelirseniz sevinirim. Oraya da davet ediyorum sizi. Evet, e, soracağınız herhangi bir soru olursa, merak ettiğiniz herhangi bir konu olursa yorumlar kısmına ekleyin. En azından destek amaçlı bir çiçek, böcek, emoji de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Sağlıkla, sıhhatle kalın. En güzel terapi çiçek terapisi. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun inşallah.